Ulan oğul okuldan nasıl atılırsın? Bak benim gazıma getirdin ya. Benim gazım böyle oluyor işte. Bana bunu yaptırmayacaktın. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Vallahi billahi bunun annesine babasına söyleyeceğim. Hatta dur ben söylemeydim hele. Hele hele. Söylemeydim hele hele hele. Kızım. Efendim baba. Senin kız okul, senin oğlan okuldan atılmış. Hı? Ne? Ya. Lan kızım, kızım iyi misin? Kızım, kızım, kızım. Kızım uyan. Yatayım bari. Ne yapacağım? Ne şu bizim ölü olanın yanına gideyim. Lan eşo eşekler, siz kimsiniz? Amcacığım. Hayır, Apple. Apple öldürmüşsün. Ne cüretle? Beyler ben bunu dalmak istiyorum. Oğlum dur lan, daha yeni dayak yedik ya. He lan benim göbeğimi görmüyor musun? Eşek sıpası. Lan bana bak sıpa, annem gibi bana sıpa deme. Şunu normale çevir. Hayır. Beyler. Orange. Evet hadi zamanı. El hareketim böyle. Anladınız mı lan? Hepinizi döverim. Anlayın lan bunu. Döverim lan ben seni. Döverim lan döverim. Hele doğru çocuklar, size bir reklam vereyim. Kendinize gelin. Aa. Kendime geldim lan. Amcacığım teşekkürler. E Apple öyle kalacak. Hatta durun. İşte aldı size Apple. E, Apple. Iı. Sen ne cüretle? Ya Allah hak. Hayır. Hayır. Şimdi de yanıyorum ya.
Hayır, ikisi de yanıyor. Yanmamaları lazım. Hayır, ikisi de yanıyor. Yangın söndürücü. Hayır, yanamam. Böyle herkes nereye gitti? Ne bileyim ben evladım. Bana niye soruyorsun? Şurada ömrüm kalmış zaten. Ömrüm, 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 ömrüm. Neyse hadi okula git bakalım. Of, annem de yokken çok sıkıcı oluyor ya. Annem kendini öldürdü geçen bölüm. Ama neden öldürdü ki? Kalk evlat. Evladım lan. Kalk lan eşek sıpası. Git uykuya bak. Aa, göklerde kartal. Sanki karnımda bir şey hissediyorum. Hele kalkamda. Of. Ah, ayakta duramıyorum. Dur hele, dur hele. Hallederim. Ah. Bir dakika lan. Göbeğimin yarısı nerede? Göbeğimin yarısı yok. Göbeğimin yarı... Ah, bugün okul var değil mi lan okul? Of, bugün de okul var. Hadi. Bugün de okula gidiyoruz. Hocam. Melon sonunda geldin. Bacağın niye yok o evladım? Bacağını niye evde unutuyorsun? Mesela demedim mi her şeyini getireceksin diye? Bacağını niye getirmiyorsun? Ah, hocam bacak nasıl getirilir? Yolda gelirken bacağımı kırdım. Ya hadi kalk kalk. Hocam ben kalkamıyorum. Bacağım yoktu. Nasıl bacağın yok? Hocam hocam.
Hocam vücudumu... Ah. Hocam tamam ya. Ne zorladınız hocam. Hatta olur. Al. Al bakalım. Hele dur hele. Bak hele. Hele diyorum özellikle. Çünkü sana ben bunu basacağım. Evladım o benim dersi içinde. Aa, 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 aa. Şimdi seni öldürmeyeyim mi? Lan yanlışlıkla bir şey yaptım. Gel lan buraya. Hay bana beş kere bin kere ısırdı. Hayır Allah. Benim kaçmam lazım. Aa, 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 güneş beni yakıyor. Ah, güneş beni yakıyor. Ah, ah, ah. Merak etme evlat. Seni koruyacağım. Koruyacağım derken koruyacağım. Ama hele. Bu senaryoyu hatırladın mı? Senaryo mu? Hangi senaryo ben hatırlamadım da. En iyisi ben sana bir hatırlatayım. Neye? Ne olacak? Seni öldürürüm çocuk. Oo. Oo. Peki sen bu senaryoyu hatırlıyor musun? He? Ne senaryosu? Bey, beyler dalın. Allahu Ekber Allah. Allah. Beyler ben de dalıyorum. Ben de dalıyorum ben. Aferin lan. Hele dur ben de şunu yiyeyim.
Arkadaş evet. Şimdi gidip başka şeyleri de yeme zamanı. <laughs> Kanka vallahi billahi şu an zamanım yok, tuvaletler geliyor. Hemen kanalıma abone olup bildirimleri aç. Bak vallahi geliyor. Gel la gel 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 gel. Sen hangi? Gel lan buraya.